Wan Büyükşehir Belediyesi olarak kurumumuz otuz hasta kapasitelidir. Biz e, fizik tedavide hastalarımız üç gruba ayrılıyor. A, ve A, B ve C grupları. E, A grubu en ağır hasta gruplarımız. B ve C grubu hastalarımız daha orta ve hafif grup hastalarımız. Biz A grubu hastaları zaten e, Wan Büyükşehir Belediyesi olarak evlerde tedaviye devam ediyoruz. E, Bu nedenle burayı da B ve C grubu hastalar için açtık. B ve C grubu hastalara yönelik hizmet vereceğiz. Burada genellikle ortopedik rehabilitasyon, işte nörolojik ortopedik rehabilitasyon alanlarında tedavi yapacağız. Burada ortopedik ağırlıklı hastaları alacağız ve cihazlarımız da ortopedik hastalara yönelik. Burada daha çok egzersiz üzerine yoğunlaşacağız. Egzersiz yaptıracağız hastalarımıza. Çünkü bu hastalar daha çok orta ve hafif grup hastalar olduğu için ciddi manada bir manuel işlem yapmayacağız. Hani şey ağır hastalara yönelik yaptığımız işlemleri yapmayacağız. Bizim burada dört fizyoterapistimiz var. Onun dışında ayrıca personellerimiz var. dört fizyoterapist üzerinden gideceğiz. Bu şekilde tedavilerimizi yapacağız. Şimdi zaten asıl amacımız Van'da bu fizik tedavi yükünü biraz azaltmak. Hem hastaneler olsun, gerek özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri olsun. Bu yükü azaltmak. Buna yönelik kurumumuz hani illaki ileride bir yoğunluk olabilir. Hani bizim de bir kapasitemiz var şu an. Ama bir nebze de olsa hastaneleri ve özel eğitim rehabilitasyon merkezlerini rahatlatacağımızı düşünüyoruz. Talep olursa ilerleyen zamanlarda Büyükşehir Belediyesi olarak bunun devamı gelebilir. Hani buna yönelik farklı yerlerde fizik tedavi merkezleri açılabilir. Şimdi A grubu hastalar daha çok nörolojik hastalar oluyor. Beyinle ilgili olan rahatsızlıklar oluyor. Çocuklarda olabiliyor. Hani halkın anlayabileceği dilde felçli hastalar olabiliyor. Bu hastalara zaten biz evde tedavi yapıyoruz. Biz burada B ve C grubu hastalara, yani kas iskelet sistemine yönelik, örneğin işte bel fıtığıdır, işte skolyozdur, işte ne bileyim fibromiyaljidir, işte e, kemik erimesi e, gibi rahatsızlıklarda şey yapacağız. Tabii birçok hastalık var. E, bazı hastalarımız mesela nörolojik olup da seviyesi ilerlemiş, daha yani iyileşmiş, iyileşmeye yakın hastalar da olabilir. Hani onları da A grubuna değil B ve C grubuna, hafif ve orta gruba dahil ediyoruz. Onları da alabileceğiz. Yine bir herhangi bir yaş sınırlaması yok. Bizim için önemli olan hastanın hangi gruba dahil olduğu. Yani bir çocuk hastada olursa biz burada e, tedavisini yapabileceğiz. E, nörolojik ve e, Şey olmadığı sürece, nörolojik ve ağır bir şey olmadığı sürece. Bayağı bir e, talep var. E, biz burayı açmadan önce bile e, çevreden görüp, birbirlerine söyleyip duyuranlar e, baktık hani bayağı geldi, yetişememeye başladık hatta bir aralar. E, yani bence çok güzel bir hizmet oldu Büyükşehir Belediyesi'nin. E, umarım ilçe belediyelere de bir örnek olur. Hatta diğer illere de bir örnek olur. Biz de zaten kendimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni örnek aldık. E, halkın faydasına olacaksa hani örnek almak, paylaşmak güzel şeyler. Bunları tavsiye ediyoruz yani. Hem e, hasta babında değil de e, fizyoterapist istihdamını da arttırabilir bu hani girişim. E, çünkü son zamanlarda fizyoterapist sayısı da arttı. Bunlara yönelik de bir alım yapabilir Van Büyükşehir Belediyesi.